Geçtiğimiz Nisan ayında kızları Sofya ve Ali'yi kucağına alan Seray Sever'den çok konuşulacak itiraf. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Oyuncu ve sunucu Seray Sever bugün ikinci sayfa programına konuk oldu. Ünlü çiftlerin yaş farklarının konuşulduğu programda Seray Sever, Pınar Altuğ ve Yağmur Atacan'ın evliliği hakkında yıllar önce yaptığı espriyi anlattı. Pınar'a güldüm başıma geldi diyen Sever, talk show yapıyordum o dönem. Behzat konuğumdu. Ay dikkat et Pınar size gelince oğlanı sakla diye espri yaptım. Herhangi bir kötü niyetim yoktu. Büyük konuştum, genç koca aldım. Arada büyük konuşmalar çok iyi oluyor. Pınar benim yaptığım espriyi duyuyor, manşet oluyor. Pınar bir ara bana bozuldu. Ben de bu talk show'u espri yanlış anlama dedim. Yıllar sonra aynı şey benim başıma geldi. Kocasıyla çok mutlu, çocukları çok güzel ifadelerini kullandı. 2018 yılında Eray Sümbül ile nikah masasına oturan 49 yaşındaki Seray Sever ve eşi arasında 10 yaş fark var. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.